Anne böyle yapınca ne oluyor?
Hoş geldiniz Minik Şef Şov'a. Kokuyu takip et, gel Minik Şef Şov'a. Mutfağımızda minik bir şef. Ee, Hüma ablasının yerini alan, Hüma'nın yerine bıcır bıcır konuşan. Şimdi onunla kahvaltı hazırlığı yapıyoruz. Tabii her zaman böyle yanımda değil ama beni mutfakta görünce hemen yanıma gelir. Ay ne güzel kafiyeli konuştum. E, resim yaparlar, boyama yaparlar, oyun oynarlar. Burada onun harfleri var. Harfleri öğretir ablası ona.
Harflerimi koydum.
Heh, harfleri var. Ama anne mutfakta iş yaparken o da merak ettiği için, öğrenmek için koşa koşa gelir annesinin yanına. Aa, bu kadın ne yapıyormuş, ben de şundan bir şeyler öğreneyim der. Geçer hemen taburesini de koşa koşa gider alır gelir. Değil mi?
Anne bu tabii buradaydı.
Ha, bu buradaydı ama olmadığında gidiyor hemen koşa koşa tabure alıp geliyor. Sonra izliyor ya da yardım edilecek bir şey varsa yardım ediyor. Öyle bizde durumlar.
Ama bak.
Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Mesela akşam da kurabiye yaptık.
Ona yardım ettim.
Kurabiyeleri yuvarlamada tabii onu çekme imkanım olmadı o anda. Hemen. Çünkü hızlı gelişti her şey.
Orası da pişsin.
Hmm. O an yuvarlamalara yardım etti Mehmet Beyciğim. O minik elleriyle.
Anne. Anne, Nişe abi yapıyor. Kartopu elinde.
Bir yandan da beslenmeyi hazırlayayım dedim. Aynı anda kaç iş yapmaya çalışıyorum. Aynı anda iki üç iş. Kahvaltı hazırlığı. Aynı anda Mehmet'e, Hüma'ya laf yetiştir. Bazen diyorum ki neyim ben, ahtapot muyum Allah aşkınıza diyorum. Bazen. Her işe yetişemediğim anlarda. Kendiniz yapın diyorum. Onlara tabii ki. Ay bunu buzdolabına koymuşuz ya, donmuş. Neyse şöyle kaşıkla yaydırayım. Kurabiye, krep, yanına da elma dilimleriz. Beslenme de hazır olmuş olur. Hümacığım dişler döküldüğü için kabuklu yiyemiyor. O yüzden kabuğunu soyacağım.
Nisa. Alın bu pankeki görüşürüz. Nisa. Nisa. Ben ben ye. Ne? Değil. Doğru.
Koyacağım. Afiyet olsun.
Koy.
Şekerli ballı kaymaklı olsun.
Gelin beraber olsun.
Gelin beraber olsun inşallah.
Mehmet ben sürerim. Mehmet dur. Şş.
Neden bu sizin tarafta?
Şimdi cuma duasına gidecek Elmas Hanımcığım.
İnşallah, inşallah. Allah izin verirse inşallah. İnşallah.
Çıkayım diyor yavaş yavaş.
İnşallah.
Kızlar da okula hazırlanıyor bir yandan.
E, herkes görevini yapması lazım. <laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Çay var Hüma, dikkat.
Lapa lapa karım eridi.
Senin rızan için Allah'ım.
Burada da bu işini yapıyor.
İki tane don giydim üşüyorum diye.
Biz de bunu kaybettik cumartesi günü. Kayboldu gitti, iki gün aradık onu. Neyse geldi sonra. Saçaklardan da kar eriyor bak, gidiyor anne, dikkat et kafana. O kırmızı şeyi giyseydin keşke. Yağmıyor gerçi, şu saçaklardaki sular akıyor.
Anne, bir bakar mısın?
Babaannem nereye gidiyor? Cuma'ya mı?
Anne, anne gelmiş. Vana vana vana.
Oha.
Beni kaskı.
Sev yine.
Asla giyiyor bu yüzün. Ne de ayaktadır. Güzel. Ne böyle çıkıyorsun be?
Anne bak bu sarktı olmuş.
Dikkat et kendine.
Bak gördün değil mi?
Evet. Karlar e, yep. <laughs> Karlar akıyor ya. Bu sarkıtı değil.
Kaya yetiş. Asla giyiyor bu yüzün. Ayakta durmamak için.
Bizlere de dua et.
Olsun hayır benim pembe de
E diyorlar, dinliyor biz.
İçinden amin diyorsundur.
Tabii ki. Allah.
Haberlerimi göre burada. Evet çocuklar, haberlerimiz var. Haberlerimiz var. Mor haber. Kim o haberler açın. Bakabilir misin? Bakayım.
Görüşürüz.
Bakayım.
Bakayım. Ben.
Ay komşu yolunu mu şaşırdın? Ay bu da kim? Bağlanmış böyle.
Evet.
<laughs> Çiğdem abla da <clears throat> bakkala çıkacakmış. Anneme yetiş yürü.
Aha, tamam.
Hadi görüşürüz.
Bize abone olun.
<laughs> Evet. Çiğdem abla. Ansızın söyler böyle. Kanalımıza abone olun. Hatırlatma. Dikkat et kayma.
Anne biraz sakın isteyeyim.
İyi dersler. Allah zihin açıklığı versin.
Size de iyi ödevler. Bay bay.
Ödev mi?
Anne bana sakın.
Ev işi.
Kül kabı doldu diye sabah dışarı atmıştım. Şimdi oraya dökülmüş bayağı. Şöyle toplayayım da yarın sabah gene boşaltırız. E, bu külden de deterjan vesaire yapımı var ya, bunu deneyeceğim inşallah. Sadece odun yaktığımız bir kül, bazen karton vesaire de atılıyor. Sadece odunun külünü böyle hazneye toplayıp onu süzeceğim, eleyeceğim. Sonra suda bekletmemiz gerekiyormuş vesaire. Onu deneyeceğim ilk fırsatta. Böyle odun yakıyorken e, külünü de değerlendirmemek olmaz tabii. Zaten hani çöpe atmıyoruz, bahçeye döküyoruz. E, bahçeye de gübre oluyormuş. Böyle ayırıyorum zaten hani kenara. E, e, dediğim gibi şey yapacağım. Bu deterjan vesaire olayını da deneyeceğim. Şimdi buraları bir süpürelim, silelim güzelce. Süpürge yapacağım Mehmet, tamam mı? Biraz.
Anne.
Hı.
Taktın mı?
Taktım.
Yağmurda ıslanmış.
Su gelmiş evet biraz. Aç hadi. <laughs> Aç. Aç bir canım. Ben mi açayım? Aç.
Anne doymuyorum.
Hemen süpüreyim, işim bitecek zaten. Hemen süpüreceğim. Ben seni içeridesin sanıyorum Çiğdem.
Yok.
Dışarı.
Bu kirpinin annesi bunu. Evet.
Şimdi bana bunun aynısını bulmaya çalışıyor.
Hmm.
Yani bu seneyi zaten.
Sinek değil ki bu, arı arı.
Bu aynı, bu aynı aynısını bulmaya çalış bana.
Değil mi?
Bu. Görmüyorsun.
Evet, evet. Hı hı.
Bunu, bunu en son. Bana bunun aynısını bulmaya çalış. Ben görüyorum şu anda.
Tamam.
Şimdi de bu. Aslında buradaki örümcekler nerede? Ay, versene. Buraya soyulmuyor bak. Buraya soyulmuyor. Şimdi koy bakayım.
Yok, başkasının ağzından olmaz.
Ağzımdan şey.
Benim dişlerim rahatsız oluyor. Olmaz.
Bu en boş sayfa.
Ops.
Buraya son sayfaya geldim.
Hmm. Tamam.
Çok da sobaya yaklaşmasın. Doğru söyledim değil mi?
Hı hı. Hayır, yok kraliçem. Ayna her gün bu cevabı veriyormuş kraliçeye. Ama prenses bu cevap karşısında çok kızmış.
Neden bu?
Kraliçe hemen askerlerine emir vermiş. Pamuk Prensesi mezara sokulur, öldüreceksiniz demiş. Yolu bilmediği için yürümüş. Ormanın derin, derinliklerinde bir süre sonra şirin ama küçük bir ev görmüş. Kapısı açık olan evden içeri girmiş. Sadece ev değilmiş, küçük olan içindeki her şey ufakmış.
Anne.
Ay. Temiz.
Tamam.
Tamam.
İstersek oradan da alırız. Sütü de koyduk sobamızın üzerine.
İstersek buradan da.
Şöyle bir kahveyi hak ettik.
Geliyor.
Ben de bir ben de bir pişince sütü hak ettim.
Ha. Tamam, evet, sen de sütü hak ettin.
Çok kaynar olmasın ama.
Zaten şey kayn çok fokur fokur kaynamıyor.
Ben zaten zaten süt pişecek aslında değil mi?
Ha.
Su ilave edersin.
Ya bizde
Olur.
Gelin vedalaşalım.
bizde benim
Gelin. Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aldın mı? Herkese teşekkürler bizi izlediğiniz için.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Ben, ben iki tane.
Bize mutlaka abone olun.
Anne ben iki tane el sallayacağım.
Evet, Mehmet iki tane. Biz bir şimdi kahve keyfi yapıyoruz. Görüşmek üzere.
Ben de bir tane. Ben de